Evet dostlar, yeni bir Warhammer üç Lokhir Zalimyürek bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Dreadlord of Naggaroth.
En son kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Die!
Bu arada bırakmıştık, burada birazcık yağmalama yapıyoruz. Kesin zafer
Draw your blades. We fight!
falan edip kaçıyoruz.
Noble born.
Buradan
With haste. Plotting a course.
kendime söyleyeyim. Bu artık bir level oldu.
Murderous Lord.
Şövalye Lord'una verelim. Şimdi zaten bir şeyin yok. Teknoloji çal.
I, Beastmaster.
Onun dışında bu niye şu anda zayiat alamıyor? Yabancı bölgede de olsa zayiat alması lazımdı. Ha, ikmal alması lazımdı, pardon.
Lokhir Fellheart! Kill them!
Kesin zafer.
The tower calls!
Burası artık bizim bölge o zaman.
The new lair for the Kraken!
I command the beasts.
Tamamdır. Şimdi alıyor. Kara zaten. Gel bakalım, başarısızlık veriyor.
Fur and scales.
Şimdi e, şuna verdim bunda. Bunun da kendi şeyi ölümcül hücum. Güzel. Kapışmada iyi gider. Zaten bir daha gelirse tokatlarız. Umarım. <laughs> Umarım. Ee, buna ver. Burasını halletmişik. Zayıf düşürüne verdim. Daha fazla bir şey yok. Lokhir'de zaten seviye alacak kişi, sayı, kişi sayısı kısıtlı Lokhir'de.
Sacrifices to Mathlann!
Kazatni'yi bir suikast düzenler misin? Allah razı olsun. Sen mükemmel bir suikastçı oldun. Ve başarısızlık olsun.
Supreme Sorceress of Ghrond.
Kesin zafer. Hmm. Çılgınlıksa al şunu gitsen.
I will destroy them. I demand loyalty.
İşgal ediyoruz. Güzel güzel güzel.
Dark sorcery.
Tamamdır. Her yerde gelişmemiz devam ediyor.
A vile corruption is spreading.
Corruption'ları ortadan kaldıralım.
İlerleyelim. Bunları yükseltelim. Yüksel. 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 Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bekliyoruz. Kırbaç vuralım buranın kontrolünü arttıralım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada güzel yükselenleri yükseltiyoruz. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada üçüncü seviye gelecek bir şeyimiz var. Bir kontrol daha atıyorum. Bir şey yok. Bir şey yok. Burası da tamam. Burada deli gibi kaos yozlaşması var. Ondan kurtulmak için bunu yapacağım. Yeah, oo, burası bizim için güzel bir yer mi? Yaşanabilir mi? Ya, nahoş iklim. Aynen de güzel.
Favored of the Witch King. Destruction!
Girelim bakalım şu Kızılhisar'a. Kıl payı zafer.
Destruction lies beyond!
Yapmayacağım. Yağmala ve işgal et.
Claim your prize, Druchii!
Yağmalı işgal etmemin tek sebebi ekstra gelir almak değil de daha çok ee, kontrol. Yık burayı. Burayı da tamir et. Ee, bunun zayiat ihtimalini arttırdım.
Dark Servant!
Yeniden doğan güç güzel. Çakka da elli level'a doğru gidiyor. Burada büyülerimin hepsi tamam. Okey. Yukarıda o zaman uğurları alalım. Fiziksel direnç. Bunun da şeyleri tamam. Bunu da alayım.
Supreme Sorceress of Ghrond!
Hayırlı uğurlu olsun.
Attack!
Kesin zafer.
May their death be slow. Mine, all mine.
İşgal et. Çok güzel. <laughs> Şimdi Kılıççı'ya vereyim bir tane daha. Efendimiz de gelişmiş. Çabuk gayret. Bu da azamete verelim. İlerliyoruz.
My dark heart is yours.
Artık iş bitti.
Elanil!
Hmm. Lord'un ordusu. Ya ne alaka ya? Benim elimdekiler ne ya, bu ne?
Neyse, sorgulamıyorum. Yani şu canavar birimler için bir şey vermek zor mu? Doomstack yapıyoruz şurada. Zevkimiz var, eğlencemiz var. beş dakikalık bir Karazatana da bir dokunulmuyor yani. Burada kontrolü ver. Burada büyümeye ver. Nerede büyüme? Heh, burada. Ha, bir çakalın gırbacı. Onun dışında bizim burada ordumuz vardı.
Supreme Sorceress of Grond.
Hmm. Artık burada bunların hiçbirine gerek yok.
Tyrant of Naggaroth. Such slaughter awaits.
Dreadlord of Naggaroth. Tyrant of Naggaroth.
Ha, bu, burada ordu basıyor. Bassın sen de orada bas madem.
Fear my malice.
Ee, bir turda bunlar orada bassın. Artık buraları askeri olarak mutlak bir kontrolünü sağlayacağım. Bununla teker teker tıkır tıkır işgal ederken her yeri. Dört tur sonra zaten buranın işi bitiyor. Sonra şey de geliyor. Bu Doomstack ordu. Hmm. Aslında artık bir işim kalmadı ya. Oraya gitmeyebilirim de hiç. Buranın tek efendisi benim. Geçelim sonraki tura.
Failure must be punished.
yüz altmış sekizinci tura kadar geldik be. <laughs> İyisiyle kötüsüyle.
Whatever bargain or parley you expect, know that
Keteyle savaşa savaşa. Yok. Hmm.
Yine harp. Aa, harbi başarılı olmuş. Hayırlı uğurlu olsun. Menzillerine odaklan. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Bitti. Artık daha fazla bir şey. Ayarladım. yüzde üç yüz iki oldu be.
Ha! Equazok!
Burada garnizon var. Yine iyi şükür. Bir tane şey yetiştiririm. Silah ustası.
Cruelty and violence. I have dark purpose.
Yolda yürüyen değil. Geri al. Kendi gücüne ver. Kılıç ustası vurması zor. Yıkıcı hücum değil. Liderliği yüksek olsun biraz. Gelirse tokatlamak için.
Ola Afmakaz!
Ee, benim şurada bir ufak işim vardı. Birilerini böyle yağmalayıp yağmalayıp duracaktı.
My lady will not allow it.
I approve of these dark deeds.
Şu chopper'ı bir yağmalayalım.
Slaughter calls us. What you don't take, burn.
Oh. Öyle şey yapınca da insan içi rahatlıyor be.
Lord of the Black Court. Double time. The ocean awaits.
Coşku, her şeyi vermişiz bunda da vermemiz gereken.
Beastmaster. Patrolling.
Ply the cruel seas.
Bakayım. Ben alanımda kimse açık ve net bir şekilde söylüyorum ki
Mathlan's raid! Launch the shiphooks!
şey yapamaz.
Yes, slaughter and enslave! So many sacrifices to Mathlann! Admiral of Kar's fleets! Scour the land!
Bunu bir indirsene ya. Yapabilir misin? Helal olsun. Adam. Zaten birliklerine bir zarar ver bakalım. Başarılı. Zaten bitiyor arkadaşlar.
Closer. Raid and pillage.
Buranın işini bitirdik. Hmm. Gayet güzel, gayet hoş.
Merciless One, Noble of Naggaroth. Dark magic.
Kesin zafer.
We have lives to end.
<laughs> İndirelim aşağı şurayı da.
Good to cuss.
Ve finalimiz geliyor arkadaşlar. Finalimiz geliyor. Gerçek anlamda az kaldı. Bir kontrol daha atalım. Şunu da verelim. Düşsün bunlar.
Corruption.
Bring it down. I am triumphant.
Birimlere saldır. Başarısızlık.
Hekarti's servant. Farewell. Setting forth.
Fire and terror.
Hmm. Ee, topraklamaya verelim. Alalım. Ee, büyülü rezervleri alalım. Finale geldik sayılır. Bunları boşu boşuna yapıyorum da işte. Görselliği olsun şey olsun diye.
Black-hearted Dreadlord, such slaughter awaits. We have a deal.
Fear my malice.
Black-hearted Dreadlord, I approve of these dark deeds.
Bunları da getirelim şuraya.
A vile plan. Malevolent Lord.
Güzel. Bunları oradan geçireceğiz. Bu da üç tur sonra hazır olacak.
Lord of the Black Court.
Daha fazla bir şey kalmadı. Bitirdik zaten burayı neredeyse. Zaten burada iki bölgesi kalmış. Daha da bir şey kalmamış zaten.
Ek Udi!
Dark Lord.
Buradan bu kaçmazsa e, namlu alay çekerim bir iki tane. Gider tokatlarım da ben burada neye alakalı sözleşmesi var?
Olmaması lazım.
Come, reptile. Let us hope you speak Drew here, creature.
<laughs> Allah aşağılamak için elinden geleni yapıyorsun Lokhir. Burada hala deli gibi kaos uzlaşması var. Niye ki? Hani bitirmiş olmam lazımdı. Kaosun yozlaşmasın burada. yüz yetmişinci tura kadar geldik yine.
Be quick.
Ola Afmakaz!
Ha. Var mı namlu alay? Şimdi bir askeri al bakalım.
Battle at last!
Anca oraya kadar gidersin.
Torment awaits!
Tüh.
Prepare to die.
Hızlı anlaşmalara gidelim. Bizim herhangi bir anlaşma yok.
Salutem.
Tamam, sen de işgale gitmiyorum zaten.
Akai Siebla Emchatar Albis.
Luther Hart.
Now then, speak quick. Fine.
Biz buranın efendisiyiz. Şimdilik.
At last, I ascend!
Gözüm yaşarmaya başladı.
The wild speak to me.
Fazla oyun oynamaktan ya. Karazatan.
Show them nature's cruelty!
Next tide! Show me the compass.
Seni tokatlayacağım Karazatan. Çok pis tokatlayacağım.
Sorceress! The weak shall fall.
Bir dakika ya.
Delightful screams.
Alo. Kesin zafer de.
Cower before my might.
İyi parti bırakıyor.
Uzgrafi utu. Fatu.
Elbette. Güzel.
Supreme Sorceress of Grond. May their death be slow.
Kesin zafer. İşgal et.
Uswilgan stok na baki umturia.
Güzel.
Yes? You obey me, thralls.
Sen şurada dur. Ver.
Yap bakalım sen. Başarılı. Birimlere bir saldır. Yani olacağı bu.
Kill them! Send them to the underworld!
Saldır.
We claim this place!
İşgal et. Ve bitiyor. Artık level da vermeyeceğim. Gerek yok. Oh. Ne maceraydı be.
Black-hearted.
otuz bölüme civarı bir şey bölüm aşağı yukarı değil mi?
What?
otuz bölüm. Az buz da değil. Artık bir yerden sonra <laughs> oy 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 oy. O ordu nereden geldi? O ordu nereden geldi ya? Allah Allah.
Whatever bargain or parley you expect.
Feared by all. I admire your darkness.
Preposterous!
By Khaine!
Kıl payı zafer.
The thrill of battle awaits.
Neyse yirmi altı binle burada bir yağmalayayım.
A vile plan.
Kesin zafer.
We will make them bleed.
Paralar paralar. Meh.
Dreadlord.
Artık umurumda değil. Ona geçtim de burada o büyük ordu nereden geldi lan?
Ek Udi!
Bu. Heh.
Ease all our mockers!
Hı.
Seeress! Favored of the Witch King!
Yani. Bunları da yaptım. Buranın artık bitmesi lazım ya.
The very air is tainted.
Hava sözleşmesi. Gözünü seveyim ha. Dördüncü seviyeye götürdüm.
Dreadlord of Naggaroth. Set the sails.
I admire your darkness. Sail, damn you! Murderous lord. Dreadlord of Naggaroth.
Böyle gelsin.
Yes.
Buralarda işgal edeceğiz sonra. Eder miyim?
Foul sorceries.
Etmem de işte neyse.
Aboard the Tower of Blessed Dread.
Beasts of belligerence.
Başarısızlık.
Lord of the wild things.
Kesin zafer.
Time for a mauling!
İşgal et. Artık burası bitti ya. Bunların bir tane bile yerleşim yeri kalmadı. Buraya hakim olacağız. Şununla da anlaşmayı da bozarım. Umrum olmaz.
There is
Yukarıdaki boş ver. Şunu bozarım bu orduyu.
Ruthless.
Asker al şunu.
Create chaos!
Yıl zafer.
Destruction lies beyond. They belong to me. Druchii nobility, watch and wait.
Tutsu şurada. Düşmanlara.
Dreadlord!
Yok önemi yok. Geç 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 geç. Geç, bitiyor seri. Tatmin duygusu verdi artık. Her yere ele geçirelim. Belki aşağıyı da ele geçirir miyim? O kadarını bilmiyorum. Sanmıyorum herhalde ya. Aşağıyı da ele geçirir miyim? Şey olarak bakacak olursak ben zaten almak istediğim her şeyi aldım. Yani en azından.
Finali yaparız düzgünce. Aşağıdaki hiçbiri bana elini bile sürmüyor zaten. Süremezler de.
For carnage and bloodshed await. More slaves are required.
Son yakın. Zarnagrat kuleleri zirvesinde karanlık enerji ortaya çıkıyor. Kaos ve Haşnut çağrısına yanıt vermek için toplanıyor. Bitirdik ki bunları burada. Şimdi buraya yeniden mi gelecekler?
For the Witch King. Naggaroth warrior, I am ascendant.
Ha, bitti. Bitti yani.
Tyrant of Naggaroth. Set the sails. What now? Death and carnage await. Cruel and deadly.
Black-hearted Dreadlord.
Be ready.
Tyrant of Naggaroth. Occupy this place.
Ha.
Who seeks me? Hecate, guide me.
O zaman burada bir lord daha yetiştireyim. Yetiştirsin. Önemi yok.
Master of cruelty.
Üf, üç bin altı.
What now? I serve the king. Death and carnage wait.
Neyse gitsin bu da burada. Bug'a girdik ve oyundan attı az önce. <laughs> Evet. Hey, programı kapat. Neyse dostlar. Enteresan bir hatayla karşılaştım. Komik. Gerçek anlamda komik. Ama finalimizi düzgünce gösterelim, yapalım. Artık sıkıntı olmasın.
Sefere devam et desem aslında gerek yok. yirmi bir saat. Neyse ya, ben daha fazla şey etmeyeyim dostlar. Artık Lokhir maceramız bu da da sona eriyor. Ve kaydımızı siliyoruz. Güzel maceraydı. Hoştu. Eğlenceliydi. Hala devam eden iki tane serim var. Ee, bir buradaki kaoslar. Kaos. Bunu Khorne ağırlıklı gideceğim. Bir de burada gördüğünüz gibi High Elf'lerden Ali Tanar. Bu ikisiyle devam edeceğiz. Artık Lokhir'e veda ediyoruz. Kendisiyle çok zevkli, eğlenceli seriler yaptık. Yani seriler, savaşlar yaptık. Ve istediğim gibi aşağı yukarı bir sonuç aldım. Buranın efendisi tamamen biz olduk. Sonraki serilerimizde, sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın efendim.